Arkadaşlar merhaba. Ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz bir video attım 14 dakikalık. Ve nasıl yaptım? Çok güzel. Aslında çok da basit. Bunun videosu gelecek. Bugün oyun oynamıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bugün size bir şey anlatmak istiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi PUBG Mobile indiriyorum. Yani güncelliyorum. İndirmiştim ben. Artık bundan sonra saat 16'larda, 16 zamanlarında. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gördüğünüz gibi ekranda PUBG Mobile var. Ben bunu güncelliyorum. Artık yani PUBG Mobile oynayacağız artık. Dedim ki ben bir Game Loop'u açayım dedim ya. İlk önce aklımdaki fikir BlueStacks'ta Brawl Stars oynayayım mı dedim. Video mu çekeyim dedim. Aklımdan bir fikir geçti. Orada bug'a giriyor. Video bug'a girdiği için dedim ki ben bir Game Loop'tan gireyim dedim. Bir baktım ve Brawl Stars güncellendi. Ben o kadar da bekleyemem. O yüzden PUBG Mobile mi çeksem dedim. Aklımdan çok sinsi bir fikir geldi ve PUBG Mobile çekmeye başlayacağım. Yani bu oyun videosu olmayacak ama bugün yani 18.37 ya, şu güncellemesi bittiğinde ben video çekmeye başlayacağım. 20-21 gibi başlayacağız. Artık yarın saat 16'da alarmımızı kurun çünkü yarın saat tam 16'da bir video yayında olacak. Artık tüm videolar saat 16'da yayında olacak çünkü benim derslerim olduğu için, hep online derslerim olduğu için o yüzden saat 16'da olacak arkadaşlar. Yani 16'da, tam 16'da, 16.05'de olabilir. Yani geçelim o oranı. İşte saat 16 gibi civarlarında yeni videolar gelecek ama atamazsam bana bir şey olmuştur veya bir sıkıntı olmuştur demektir. Başka bir şey anlatamayacağım. O yüzden yani bugün böyle bir video çekmek istedim ama bugün saat 21'de bir video gelecek. Ve yarın arkadaşlar belki iki tane video gelebilir. Bir PUBG Mobile, bir de GTA gelebilir. Arkadaşlar GTA bildiğiniz gibi bitmişti. Yani bitmişti GTA. Story modum bitmişti. Ama story modu isterseniz siz de çekebilirim. Mesela bütün görevleri bitirdiğim için görevleri de çekebilirim. Mesela çok eğlenceli görevler çekebilirim. Öyle çekebilirim arkadaşlar işte. Yani istiyorsanız sadece bu videoya bir 10 like atın. Bu videoya 10 like gelirse GTA'nın yani PUBG Mobile gelecek. 10 like, 10 like atana bu PUBG gelecek. Bugün 21'de PUBG gelir mi bilmiyorum ama Gelecek diye inanıyorum. Çünkü yani saat 18 şu an çektiğime göre aynen. Saat 18 olduğu için 21'lerde falan yayınlanır videom. Yarın eğer PUBG videoma 5 like veya 5 like, 5 ile 10 arası bir like patlaması gelirse size GTA 5'te artık yeni Story Mode'daki görev serisi açacağım. Orada aksiyonlu görevleri çekeceğim. Ama sadece sizden istediğim şey PUBG Mobile videosuna, yani atacağım PUBG Mobile videosuna 5 ile 10 like arası bir, yani 5 ile 10 arası bir like patlaması. Ya patlamayı istemiyorum da 5 ile 11 ara söyleyemedim ya. 5 ile 10 arasında bir like istiyorum. Gelirse PUBG Mobile videoma o gün, yani o saatten 3 saat sonra GTA çekeceğim. Ama GTA'da da şey olacak arkadaşlar. Mesela story modda çekeceğim ama ilk başta şey çekeceğiz. İlk baştaki görevi çekeceğiz arkadaşlar. İşte böyleydi yani. Beğenmişsinizdir. Hiç yani beğenmediyseniz de like atmayın. Çünkü bu video hiç like istemiyorum. 0 like de olur, 1 like de olur, 3 like de olur. Onlar size kalmış ama PUBG Mobile videosuna 5 ile 10 arası bir like gelirse yarın saat 20 veya 21'lerde GTA Story Mode'daki ilk prologu görevini atacağım. Yani ilk GTA Story Mode'daki yani ilk görevim olacak. O zaman sizden demek istediğim şey sadece bu videoyu bir like atın. O zaman bay bay. Ama son kez bir şey söylüyorum. Eğer PUBG Mobile videoma şey gelirse, yani like patlaması gelirse, 5 ile 10 arası bir like gelirse o videoma yani GTA'da Story Mode çekeceğim. O zaman hadi bay bay. Bekliyorum. Hadi like atın.